İyi bir oyun, iyi mücadele ve üç puan alıp kayıpsız bir şekilde yolumuza devam etmek istiyorduk. Bugün bunu başardık. dört ay sonra aramıza katılan sakatlıktan dönen Becao'nun güzel bir oyunla başlangıç yapması, Fred'in ikinci yarı yirmi beş otuz dakika takıma girdikten sonraki enerjisi ve bazı oyuncuların da e, birkaç haftadır durgunluklarını üzerinden atarak e, çok daha e, performanslarını yukarıya çekerek güzel bir oyun çıkardık. Attığımız iki golün haricinde de hem ilk devre hem ikinci yarıda çok net e, girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Sonuçta bugün burada iyi oynayarak kazandığımız için mutluyum. E, buraya kadar gelen büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza da bizi destekledikleri için bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Hatayspor'a gelince Volkan Demirel benim kardeşim. Çok güzel günlerimiz geçti. Kendisinin e, yolu açık olsun. Hangi şartlar altında nasıl mücadele verdiğini ben çok iyi biliyorum. Ona da başarılar diyorum. Hatayspor'un Volkan hocamızın da yolu açık olsun.
Soru?
İyi akşamlar.